Anlatılana göre genç bir adam çalıştığı yerden bir genç kızı sevmiş, ona aşık olmuş ve onunla evlenmişti. Genç adam karısına çok güveniyordu. Bütün malını ve servetini onun önüne seriyordu. Ancak bir gün adam tesadüfen karısının kendi malından çaldığını öğrendi. Karısı onu hiç sevmemişti. Sadece malına ve servetine göz diktiği için onunla evlenmişti. Hemen karısını boşamaya karar verdi. Küçük bir bebekleri vardı ve henüz anne kucağında bir bebekti. Adam karısına, "Oğlum büyüyene kadar senin himayende kalabilir. Büyüdüğü zaman benimle birlikte yaşaması için onu senden alacağım" dedi. Her ay onlara nafakalarını yolluyordu. Bir süre sonra adam başka bir kadınla tanıştı. Birbirlerini sevdiler ve evlendiler. Adam karısı için, "O benim için hayırlı olan eştir" diyordu. Bu kadınla evlendikten sonra serveti büyüdü, bir oğlu ve bir kızı oldu. Eski eşi bütün olanlardan haberdardı. Devamlı onları izliyordu ve her adımlarını takip ediyordu. Adamın sahip olduğu bütün servetin aslında kendisinin ve oğlunun hakkı olduğunu düşünüyordu. Ben onun ilk karısıydım. Her şey benim olmalıydı diyerek hırslanıyordu. Ondan intikam almak için planlar yapıyordu. Eski kocasından, karısından ve çocuklarından intikam almak istiyordu. Adamın servetinden ne kadar büyük bir parçayı koparabileceğini düşünüyordu. Bunun kendisinin ve oğlunun en doğal hakkı olduğunu düşünüyordu. Vaktinin çoğunu küçük oğluna babasını kötüleyerek harcıyordu. Oğluna sürekli babasından annesinin intikamını almasını öğütlüyordu. Günler geçiyor, küçük çocuk büyüyor, onunla birlikte babasına duyduğu nefret de büyüyordu. Çocuk önce annesinin evvelden yaptığı gibi babasının malından çalmaya çalıştı. Her seferinde babası fark ediyor, yaptığını affediyordu. Ancak çocuk bu işten hiç pişman olmayıp her seferinde daha fazlasını yapınca adam kendi oğlundan nefret eder hale geldi. Oğlunu evlatlıktan reddetti. Oğlunu nerede görse kovup kendinden uzaklaştırıyordu. Her ay oğluna ve annesine gönderdiği nafakayı da ona yaptıkları kötülüklerden dolayı kesmişti. Diğer çocuklarını, bu sizin kardeşiniz değildir, ben de onu oğlum olarak saymıyorum. Bu çocuk bela diyerek tembihliyordu. Zaman hızla akıyordu. Baba yaşlanmıştı. Hastalıklar peşini bırakmıyordu. Sonunda eceli gelmişti. Asıl hikaye burada başlıyordu. Cenaze günü adamın oğlu gelip mezarlık bekçisine babası için bir mezar yeri hazırlamalarını söyledi. Bekçi onları tanıyordu. Eskiden beri ona nakdi yardımda bulunurlardı. Bekçi mezarı hazırladı, adamın cenazesi mezarın başına getirildi. Mevtayı bekçinin yardımıyla mezara indirdiler. Defin işlemlerini tamamladılar ve herkes evine gitti. Mezarlık bekçisi evinde her yerde telefonunu aramış fakat bulamamıştı. Telefonu nerede unuttum acaba diye düşünmeye başladı. Acaba kabrin içine düşürmüş olabilir miydi? Eşine durumu anlattı. Eşi ona, bunda ne var canım? Yanına birini al ve kabre git. Kabri açın ve telefonu alıverin, ne olacak dedi.
Karısının sözünü dinledi ve yanına birini alarak mezara gitti. Mezarların arasında yürüyorlardı. O gün vefat eden adamın mezarının başına geldiler. Ancak büyük bir şok yaşadılar. Mezar açılmıştı ve içinde mevtanın yanında oturan bir adam, yanında bir sürü belgeler ve evraklar vardı. Ve adam bu belgeleri ölen kişinin parmak iziyle imzalatıyordu. Bekçi hemen adamı yakalayıp bir yere kapattı. Sonra telefonunu arayıp buldu. Hemen ölen adamın oğlunu aradı. Babanızın mezarını açılmış halde buldum. Yanında da bir adam bazı belgelerle babanızın parmak izini bastırıyordu. Adamın oğlu hemen yola çıktı. Mezarlığa ulaştığında o kişinin babasının ilk eşinden olan abisi olduğunu gördü. Ona babanın mezarında ne yapıyorsun diye çıkıştı. Beni mahrum bıraktığınız haklarımı babamdan tahsil ediyordum. Bana ait olması gereken şeyleri bana devrettiğine dair babamın parmağını bazı evraklara basıyordum. Kardeşi şaşkındı. O parmak bastırdığın evrakların hiçbir ehemmiyeti yok. Çünkü babamızın hiçbir mülkü yok. Ölümünden önce öleceğini hissedip üstüne kayıtlı ne kadar mülk varsa bana ve kardeşime paylaştırmıştı. Adam polisi aradı ve kardeşini ihbar etti. Polis gelip adamı alıp götürdü. Adam babasının mezarını açma konusunda haksız ve hatalıydı. Ancak hakikate bakacak olursak genç adamın babasının mirasından hakkı vardı ve Allah'ın helal kıldığı hakkından onun ne babası ne kardeşleri men edemezdi. Allah Azze ve Celle mirası hak saymış ve tüm mirasçılar arasında adaletli bir şekilde paylaştırılmasını düşmanlığı önlemek için emretmişti. Aksi durumda mirasçılara zulmedilmiş olur ve Allah zulmü haram kılmıştır. Hiç kuşkusuz bu evladı babasına yapmak istediği şeylerde hatalıdır. Aynı şekilde babası ve kardeşi de Allah'ın ona helal kıldığı hakkı vermemek konusunda hatalılardı. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir erkek veya kadın altmış sene Allah'a taatte bulunur ve sonra onlara ölüm gelir. Bunlar haksızlık ederek vasiyetlerinde varislerine zarar verirler ve bundan dolayı cehennem kendilerine vacip olur. Ebu Hureyre daha sonra bu paylaştırma ölen karılarınızın yaptıkları vasiyetlerin yerine getirilmesi yahut borçlarının ödenmesinden sonradır. İşte bu hükümler Allah'ın koyduğu sınırlardır. Kim Allah'a ve peygamberine itaat ederse Allah onu içinden ırmaklar akan, içinde ebedi kalacakları cennetlere sokar. İşte bu büyük bir başarıdır. Kim de Allah'a ve peygamberine isyan eder ve onun koyduğu sınırları aşarsa Allah onu ebedi kalacağı cehennem ateşine sokar. Onun için alçaltıcı bir azap vardır. Ayetlerini okumuştur.